Herkese yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kız kardeşim bana geldi, bende kalacak. O yüzden onunla birlikte böyle bir günümü size çekmek istedim. Şimdi öncelikle kardeşim okuldan geldi, ana sınıfına gidiyor. O yüzden ödev vermişler. Şimdi öncelikle onunla ödev yapacağız. Ben de burada böyle tablo yapıyorum. Tabii ben yapmıyorum. Şu şekilde. Ben de o ödev yaparken bunu yapacağım. Getir bakalım ne ödev vermişler.
Tamam.
Evet, bunu sen mi yaptın?
Evet.
Neden tek renge boyadın? Başka renk yok muydu?
Çünkü var.
Tek renk boyanmasını istediler.
Böyle istedim işte. Çok güzel değil mi?
Hmm. Evet, bunları da sen mi kestin?
Hı hı.
Hmm. Sen, bunun hepsini sen kestin böyle.
Evet. Hepsini kestim.
Evet. Bunu da mı sen yaptın?
Evet. Hepsini yaptım.
Hmm, bunu da böyle yapmış.
Bu çok zordu.
Bugün biri mi öğrendiniz? Bu çok mu zordu?
Hı hı. Hayır, zor değildi. Bak.
Ay bu çok güzelmiş.
Ama e, buraya buraya takarsak e, alerji olurdu.
Çok güzelmiş. Bunu çok beğendim. Evet, sınıfımdaki ilk resmim ve gelecek sınıfındaki ilk resmine bakın arkadaşlar. Çize çize bunu mu çizdin?
Hı hı.
Neden?
Çünkü minicik çizecektim ama büyük karar verdim.
Başka şeyler de çizseydin keşke. Zamanın mı yetmedi?
Hı hı.
Neden çizmedin başka? Peki bu, bu ne? Açıkla bana bunu. Ne, neyi sence? Ne yaparak çizdin bunu?
Ver bakayım. Bak bu kafası, tamam mı?
Tam kim o peki?
Ee, Ümre.
Diğer ablası.
Yani burada kolları, açık kolları. Bu da kıyafeti. Hı, bu da bacakları.
Tamam, geçelim bunu.
Şimdi buna.
Evet, diğer resmimiz de bu.
Çok güzel.
Peki burada ne çizdin? Anlat biraz.
Ver bakayım. Um, bu çocuk e, bir kule görmüş. E, küçücük kule, yani çiçekler yokuşa, çimler.
Tamam, güzel. Geçelim. Böyle yuvarlakları boyamışlar.
Evet, istediler.
Bu böyle bu hafta yaptıkların değil mi? Okulun ilk gününden beri.
Galiba.
Evet, bunu da bak güzel boyamışsın aslında yani bir anaokul çocuğuna göre. Bakın şöyle. Taşırmalar yok mesela, maviyi şunun içine geçirmemiş ya da sarıyı bunların içine geçirmeden, taşırmadan boyamış. O yüzden güzel. Peki bunu neden yapmadın? Bu ne?
Çünkü bunu görmedim.
Allah Allah, nasıl görmedim onu? Ha, bunu biz yapıyoruz bunları.
İkisini yapalım mı?
Bu, evet, bu ödevin zaten, bunları yapacağız. Bir de böyle ahtapot çizmiş.
Çok komik görünüyor.
Boyamış yani.
Bir de şöyle bir şey var. Asla fotokopinin kalitesinden gözükmüyor ne olduğu. Böyle yapmışlar. Bunlar okulun ilk gününden gösterdim hepsini.
Onu da e, oraya göstersene. Ay zaten gördüm.
Bunlar okulun ilk gününden beri yaptıkları çalışmalar büyük ihtimalle. Bu arada okul açılalı bir hafta oldu. Bugün cuma, yani pazartesi başladılar. Bir haftada yaptıkları. Evet, dosyanın içine koyalım.
Ben sana...
Çizgileri mi birleştireceğiz?
Hı hı.
Hayır. Bunu da büyük ihtimalle çizgilerini birleştirip boyayacağız. Çünkü şurada bakın yabancı yazıyor. Hatta İngilizce bile yazmıyor. Şimdi önce bundan mı başlayalım, bundan mı?
Hmm.
Bu boyama, bu çizme.
Bu, bu çok zor olacak. Buna başlayalım önce.
Bence bu daha zor, bu daha kolay. Bunu çizip boyuyorsun.
Tamam, bunu boyayalım.
Bunu mu yapalım? Şimdi bunu ne yapacağını anladın mı?
Hı hı.
Burada çizgilerini birleştireceksin. Ne yapacak mısın?
Çizgilerini böyle birleştireceğim.
Kalemle birleştireceksin. Al. Hadi bakalım başla. Şöyle uzağa götüreyim. Ben gözüküyor mu? Hayır, bu tarafı çekiyor. Bakayım yap, nasıl yapıyorsun? Bakayım mı?
Evet.
Bakın. Şu düz çizgileri çizdi. Şöyle. Al.
Nereden başlıyorduk?
Devam et.
Evet. Şuradan şey mi yapsak? Şuradan geçtim ama olsun.
Nereden?
Şuradan geçtim.
Silebilirsin orayı, tekrar yapabilirsin. Bak silgi burada.
Tamam. Nerede? Tamam, gitti. Böyle olsun.
Şimdi tekrar yap.
Evet.
Yanlış yaptıklarını öyle silgiyle düzeltebilirsin, tamam mı?
Tamam, silgi yanımda.
Tamam.
Yasin beni çok oyuncak dağıtıyor ve yere sertiyor, biliyor musun?
Sen dağıtmadan mı oynuyorsun?
Hı hı. Biz topluyoruz, o dağıtıyor. Biz topluyoruz.
Öyle mi?
Her gün gelip e, oyuncakları şey yapıyor. Kıkkı düzgün mü?
Evet, düzgün olmuş.
Diğerlerini düzgün yapamamıştım.
Wander round, wander round, round, wander round, all day long. Can çık çık çık, çık çık çık, çık çık çık. Otobüsün tekerleği açılıyor all day long. Burası bitti, burası bitti, burası bitti, burası bitti, bitti.
Evet, biz mola verdik, bir yemek falan yedik. Şimdi diğer ödevine geçiyoruz Sahra'nın. Bakın size hatta şunu da göstereyim. Bunu yaptı bu şekilde. Şimdi de şunu yapacak. Ben de boyama devam edeceğim. Ama önce tütsü yakalım. Böyle tütsü yakarak ders çalışmak, böyle boyama yapmak çok güzel oluyor. Şuraya koyacağım.
Öğretmenim şey de yap dedi bak. Bunu böyle artı böyle dedi.
Tam göstereceğim şimdi sana. Bekle, şunu ayarlayayım. Evet. Aa, söndü.
Çünkü
Çok güzel kokacak şimdi. <laughs> Dur biraz daha. Heh, yandı. Bak çok güzel kokmuyor mu?
ama duman geliyor.
Ama güzel kokulu duman bu. Sigara dumanı gibi değil. Bak kokla.
Evet, çok güzel.
Bu güzel.
Aynı ateş gibi.
Evet, bu güzel duman. Kötü değil.
Aa, bu bunun teyzen de vardı.
Var mıydı?
Hı hı.
Şimdi nasıl yapacaksın bak.
Nasıl yapacağım?
Göster, şey yap bakayım.
Şöyle şuradan başlıyorum.
En baştan başla. Dur.
Niye bunu yaptın ki?
En baştan başla şuradan. Önce hangisini yapıyordun? Evet tamam. Bunların hepsini birleştir, tamam mı öyle? Evet. Çok güzel kokmuyor mu Sahra?
Evet, çok güzel.
Nereden alınıyor bu?
İnternetten aldım ben. Kargo getirdi.
Nasıl getirdi?
Kargolar getiriyor ya eve, öyle geldi.
Şimdi buradan şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle.
Tamam. Hadi yap bakalım.
Bir de ikisini yapacağım. Bu da iki tane de son olacak. Şimdi burayı yaptım. Buraya geçiyorum.
Bak önce buradan indiriyorsun, sonra onu yapıyorsun. Aşağıdan değil, yukarıdan yapacaksın.
Şimdi aşağı.
Öyle değil, hayır. Oradan çek.
Galiba şöyle çizgi mi?
Yukarıdan aşağı doğru yapacaksın. Aşağıdan yukarı değil. Yukarı, yukarıdan tut, çek aşağı doğru.
Aa şöyle.
Evet, çek.
Ay dur. Tutayım.
Göremedim. Hayır hayır, oradan değil ya. Getir elini. Bak böyle gösteriyorum, elini çek. Buradan aşağı, sonra böyle. Anladın mı?
Aa anladım. Şuradan kalemi geçiyor. Hop. Ay şöyle. Böyle mi?
Hı, yap bakayım. Hayır, yine aşağıdan başlıyorsun. Yukarıdan.
Yukarıdan.
Bak şöyle. Bak, elime bak. Buradan böyle, sonra böyle.
Bildim. Galiba.
Yap. Evet.
Çizgi.
Hayır hayır, yukarıdan. Heh. Tamam.
Hayır.
Hep yukarıdan, tamam mı?
Tamam.
Evet, sıra geldi şimdi kurabiye yapmaya. Şimdi biz Sahra ile birlikte kurabiye yapacağız. Damla çikolatalı bir kurabiye yapacağız. Kurabiye önce çikolataları doğrayalım, dur.
Biliyorsun. Benim elimde kalsın çünkü o yapacağım.
Tamam, bunları sen yapacaksın. Önce ben bu şimdi doğrayayım.
Doğru.
Ya şöyle damla çikolatalarım var ama ben bunun dışında bir dakika dur bir.
Ve arkadaşlar bunlardan var.
Onun dışında ben bir de şöyle fındıklı bütün çikolatalar kullanıyorum. Bol çikolatalı olsun istiyorum. Bir de fındıklı olsun istiyorum. Bunu ben doğrayayım. Gerisini sen yaparsın.
Bunları da ben dökebilir miyim?
Onları sen dökeceksin zaten.
Ben biliyorum. Bir nefis bir kurabiye olsun.
Evet.
Sen kurabiye yapmayı zaten biliyorsun.
Hı hı. Evet, çikolatalarımı doğradım. Şimdi
Bu kalsın bana bıçak geliyordu.
bir şey olmaz.
Evet.
Şurada yüz yirmi beş gram tereyağım var. Ben biraz mikrodalgada erittim çünkü direkt buzdolabındaydı. Döküyorum içine.
Ay.
Dur şunu sıyıralım.
Çok güzel koktu dersin.
Al şöyle dökmeden karıştır bakayım şeyi yavaş yavaş. Bir karıştır sıçratmadan.
Böyle çatlatayım peyniri.
Peynir değil o.
Ben de konuşabilir miyim?
Konuşabilirsin. Sen karıştır hadi.
İyice karıştıracağım. İyice, iyice, iyice.
İçerisine bir su bardağı toz şeker.
Uuu, şeker.
Bir su bardağı da esmer şeker koyacağım.
Ay. Parlıyor.
Bu zaten bir çay bardağı yapacak. Tamam, karıştırmaya devam edebilirsin.
Aşçıyız biz. <laughs> Yemek yaparız.
Efendim.
Bence sen şey ol.
Ne alayım?
Babam ve annem ben e, aşçıyız. Peki ya sen?
Hadi karıştır.
İyice.
Güzel ama yavaş karıştır.
Tamam. Böyle
Şöyle ben bir kenarını sıyırayım.
<laughs> yani kalıptakilerini al. Hamur dışı, hamura dönüşecek şimdi.
Hı hı.
Ben de şimdi onu yoğuracağım. Ve içinde bunları dökeceğim.
Al, karıştırmaya devam edebilirsin.
Haydi bakalım. Yemek yapalım. Kahramanım ben.
Şimdi içerisine bir tane yumurta kırıyorum.
Ee,
Karıştırmaya devam.
Hacı, hacı, hacı.
İyice karıştır yumurtayı. Getir biraz ben çırpayım, sonra sen devam et, olur mu?
Tamam. <laughs> Uy, uy, uy. Bunu e, kurabiye yaparken anneme gösterelim olur mu?
Olur, izler zaten bizi annem.
Televizyonda görer mi?
Evet, görer. Görür.
Televizyon yüklüyorsun herhalde.
Evet, ben YouTube'a yüklüyorum. Sonra YouTube'dan da izliyorlar.
Herkese mi gönderiyorsun?
Evet, herkese gönderiyorum. Herkes izleyebilir.
Herkes, herkesin televizyonu mu gönderiyorsun?
Hı hı.
Herkes de seni e, tanıyor mu?
Daha herkes beni tanımıyor.
Niye tanımıyor?
Bilmem. Karıştırmaya devam edebilirsin. İçerisine kabartma tozu koyuyorum.
Ben e, devam etmeyeceğim.
Bir paket.
Sen e, dök önce şeyleri.
Tamam.
Ben e, ellerimle yapamam.
Şekerli vanilin koyuyorum.
Hayır, karıştırmaya devam. Evet arkadaşlar, böyle oldu.
Bir yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. Karıştır bakalım.
Çok güzel hamura dönüşüyor. Devam.
Şimdi üç çay bardağı un koyacağım. Şöyle bir. Üzerine bir çimdik tuz atıyorum.
Hoppa. Elime geldi biraz.
Bir şey olmaz. Sen bir karıştır bakayım, kıvamına göre üçüncü bardağı ekleyeceğim.
Tamam. Haydi bakalım. Hızlı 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 hızlı. Acelemize gerek yok mu?
Yok, gerek yok.
Haydi karıştırmaya, karıştırmaya devam.
Ben bakayım mı bir?
Evet.
Ver bakayım bir.
Karıştırmaya devam.
Yavaş düşme.
Yemek yapar. Çok güzel yemek yapar. Tadına bakar. Şarkı söylüyorum ben.
Tamam.
Güzelce pişir. Yapar.
Evet, üçüncü bardağımı ekliyorum. Karıştır bakayım.
Hadi bakalım devam yemeğine. Yine tadına var. Çok lezzetli olmuştur. Başlayız biz.
Bakayım mı ben gene?
Hı hı. Birazcık yumulmuş gibi görünüyor.
Artık artık yoğurmaya hazır.
Evet. Hamuru da düştü mü?
Biraz daha cıvık gibi oldu.
Çok güzel oldu. Bence tadı çok güzel olacak.
Hı hı. Biraz daha mı koysak acaba?
Ne koyalım biraz daha. Karıştırmaya devam edebilir miyim?
Edebilirsin.
Haydi bakalım. Ben şuraya yapayım.
Ver bakayım bir. Sen karıştırmaya devam et.
Ay yapışmış biraz. Tüm gücümle. Yamulmuyor bu.
Şimdi ben onu yoğuracağım. Ver bana onu.
Ha. Bir dokunabilir miyim?
Dokun. Eline yapışmasın ama. O çok yiyemezsin. Yarısını ye onun. Çiğ çünkü. Heh. Nasıl?
Güzel.
Al çikolataları sen koy.
Tamam. Koyayım mı?
Koy hadi. Tamam. Son bunu da açalım.
Onu da ben dökebilir miyim?
Tamam, açalım. Dur, açabilecek miyiz? Bunu makasla kesebilir misin?
Evet, keserim. Dur, ben inip e, bakayım çekmeceye.
Hop. Çocuklar bak. Bakalım. Çok kesin.
Şöyle şurasından, tamam mı? Böyle. Evet öyle. Kes bakayım. Hı. Eline dikkat et, tamam mı?
Ben artık elimi kesmem.
Aferin sana. Hı, oluyor oluyor, devam et oradan. Kes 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 kes. Biraz uzak tut makası.
Şöyle.
Hı.
Hadi.
Şurayı tutmazsan olmaz. Şurayı üstünü tutman lazım. Heh, orayı tut. Hı, çek üstü biraz kendine doğru. Üstünü, üstünü her kesmiyor.
Kesiyor mu?
Şurayı kendine doğru çek. Çek çek çek. Heh, şimdi kes. Tamam, bu kadar yeter zaten. Ağzı açıldı. Hadi dök bana oradan.
Bu çikolatalı halinde tadı harika olacak. Hı. Susadım, su içeceğim ben.
Tamam. Bitti zaten.
Tamam.
Bunları da alayım.
Ben de inebilir miyim artık, bitmek üzere.
İnebilirsin sen.
Ama suyu istiyorum. Ay.
Tamam dur, bitsin işim vereceğim.
Ay. Bu sandalyeyi şey yapabilirim. Ah.
Geri götür, yerine götürebilirsin onu artık. Şunu aç.
Ya bardağı alırsam?
Al. Hadi sandalye yerine koy, ben sana su vereceğim. Oradan anlamayabilirsin. Düşme. Heh. Yavaş. Evet, kurabiyelerimiz şöyle göstereyim. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şöyle bunları bilerek böyle top gibi yaptım. Bunlar piştikçe böyle kenarlarına yayılacak. Yani düz bir kurabiye olacak. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Bu arada çok az pişireceğim. Böyle içlerinin yumuşak olmasını istiyorum. Kurabiyenin kurumasını, hiç kıtır kıtır olmasını istemiyorum. Bu yüzden az pişireceğim.
Evet, kurabiyelerimi fırından çıkarttım. Ben yaklaşık on beş ya da yirmi dakika falan pişirdim. Çok fazla pişirmedim. Şöyle bakın, ilk şu an daha çok sıcak. İlk çıkarttığımızda bakın böyle yumuşak oluyor. Hatta biraz sertleşmiş bile. Ama ben böyle yumuşak olmasını istedim. Zaten birazcık daha böyle ilk sıcağa gidene kadar, soğu-, birazcık soğuyana kadar, kendini toplayana kadar üstleri zaten kıtır kıtır olacak ki zaten şuraları kıtır, bakın sert buraları. Tam böyle bu Starbucks'ta yediğimiz kurabiyeler var ya, aynı onun gibi oluyor. İçi bunların yumuşacık oluyor. Bakın aslında sert dışı. Ama içi yumuşacık. Yani şöyle bastırdığımda içinin yumuşaklığını anlayabiliyorsunuz. Çok güzel oldular. Birazcık sıcak. Şimdi tadım yapacağız birlikte. Beğendin mi kurabiyelerim şeklini? Güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel şeklin.
Biraz sıcak.
Hepinizin burnunu.
Ama ben bunları sıcakken yemeyi çok seviyorum. Şöyle. Bak ah, böyle yiyebilirsin. Çok sıcak değil. Tam dışı kıtır kıtır ama içi yumuşacık. Hatta size içini de gösterelim şöyle. Bakın.
Hı?
Bakın yumuşaklığına. Ay, tadı efsane olmuş. Beğendin mi?
Hı hı.
Sen de yaptın. Sen yaptın. Uf, çok güzel, bol çikolatalı. Yok mu? Gerçekten yediğim en iyi kurabiye olmuş. Ben bunu daha önce yapmıştım. Fakat
Hı.
biraz fazla pişirdiğim için kurabiye direkt kurumuş ve kıtır kıtır bir kurabiye olmuştu. Yani o da güzeldi ama normal kıtır kurabiye gibi olmuştu. Ama böyle içi böyle yumuşak, dışı çıtır olunca çok güzel oluyor. Ağzını şapırdatmadan ye.
Kıkkı ben yemek istemiyorum.
Tamam, karnım tok zaten. Tadım yap diye getirdim seni.
O zaman ben gidiyorum.
Hadi git oyna.
Kıkkı.
Sara, günaydın.
Günaydın.
Dön bu tarafa. Bugün eve gideceksin biliyor musun?
Hı hı. Şimdi mi?
Birazdan kahvaltı yaptıktan sonra. Gitmek istiyor musun eve?
Hı hı.
İstemiyor musun? Neden? Ya. Neden gitmek istemiyorsun?
Çünkü seni çok seviyorum.
<laughs> Ama ben de seni seviyorum. Yine gelirsin buraya. Üzülüyor musun gideceğin için?
Hı hı. Ben gitmek istemiyorum.
<laughs> Salçalık biber geldi.
Olmak istiyorum.
Neden?
Çünkü şey oluyor. Kıskanıyorum.
Kimi kıskanıyorsun?
Buraya.
Neden?
Çünkü hep git gidiyorum, geri geliyorum, gidiyorum, geri geliyorum.
Ama evine gidiyorsun, sonra geri buraya geliyorsun işte. Hep burada yaşayamazsın ki.
Niye?
Yani nasıl anlatayım sana bunu?
Niye yaşamayı?
Çünkü burası benim evim, orası senin evin. İkimizin evi ayrı artık.
Ayrı diye.
<laughs> Evet, Sara artık gidiyor. Bu videoyu da kapatıyorum. Umarım videoyu severek, eğlenerek izlemişsinizdir. Biz de çekerken çok eğlendik. Daha fazla video için kanalıma abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Başka videolarda görüşürüz.
Bay bay.